Değerli kardeşlerim, dinimiz bize ölçülü olmayı emretmiştir. Her şeyi kendi kararında, miktarınca, ifrat ve tefritten uzak, orta yolu bulmuş, dengeli bir şekilde yapmamız lazım. Övmeyi de öyle. Çağımızda öyle övülüyor ki insanlar, Allah korusun, yalan, riyakarlık diz boyu yapmamamız lazım. Allahu Teala ve la tuzakku enfusakum, kendinizi temize çıkartmayın diyor. Eğer Peygamberimizin ifadesi şu, eğer birisini ille övecekseniz şöyle söyleyin. Yani ben zannediyorum ki Allah Celle Celaluhu'dan o şöyle şöyle bir insan ama onun üzerinde de o şöyle şöyle gözüküyorsa doğru. Hesabı Allah'a aittir. Gene de ben onu temize çıkarmıyorum değil. Öyle aşırı övmelerden kaçınmak lazım.